Evet arkadaşlar, bugün Kerem'le birlikte SmackDown oynuyoruz.
Anne kızdım mı?
Kerem şu an annesiyle konuşuyor, geldi. Like atıp abone olmanıza gerek yok ve başlasın. Tuttum. Ah.
Arkadaşlar hiç canımız acımıyor.
Yalan. Hadi gel. Gel. Evet, şu an dövmeye çalışıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu bir Kerem. Hadi kalkabilirsin. Allah!
Alexa.
Yes!
Beautiful.
Kerem! Ayağın ne yaptın?
Kim yaptı?
Ayağın çarptı.
Bunu toplamamız lazım.
Arkadaşlar çok önemli bir şey oldu. Evet, geçenki videoda çektiğimiz hamster'ın ne oldu? Tahmin edemezsiniz.
Bunu hemen düzenle.
Şuna bakın.
Bunu düzenlememiz lazım.
Ters döndü. Ters döndü arkadaşlar.
Oğlum bunu düzenlememiz lazım. Kafesi açsana.
Bakın gösteriyorum.
Kafesi.
SmackDown yapacakken yanlışlıkla ayağımız çarptı.
Kafesi aç. Kafesi aç.
Nasıl açayım oğlum? Hamster'ın da perişan oldu.
Perişan, perişan olmadı da bunu toplayalım. Süpürge var mı?
Oğlum bokları
Hayır, süpürge var mı? Kanka.
yok.
Vardır ya.
Kakaları sen topla. Hamster'ın tadaşı döküldü. Ama bir sürü.
Ayağımız çarptı. Kafes ters döndü. Sonra hepsi döküldü.
Arkadaşlar ama videoyu bitirmedik, merak etmeyin. Şu bokları ben almam.
Kim attı mesaj? Bir dakika.
Yapmıyoruz zaten ya. Şey, sadece hamsterın kakası döküldü.
Evet, şu an annesiyle konuşuyor. Biz bir ara verelim. Evet arkadaşlar, konuştu. Hamster'la annem ilgilenecek. Biz bir şey başka odaya geçelim. Gelin. Gel. Şu an
Onun şey döküldü.
gülmekten ölüyor.
Onu onu.
Anne, biz SmackDown'a devam edeceğiz.
Videoyu kapatabilir misin?
Hayır. Yalancıktan. Yalancıktan dedim ama. Yatakta yapacağız.
Bak, anneanne namaz kıldı burada. Video
Allah Allah ya. Allah.